Rüyada bıçak görmek, rüyanın detaylarına ve kişinin ruh haline göre farklı anlamlar taşıyabilir. İşte genel yorumlar. Rüyada bıçak görmek. Güç ve kararlılık. Bıçak genellikle kişinin kararlılığını, keskin zekasını veya hayatındaki kesin kararları simgeler. Tehlike ve uyarı. Aynı zamanda olası bir tehlikeye veya çevrendeki birine karşı dikkatli olman gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Ayrılık ve kesilme. Bıçak kesici bir alet olduğu için bazı yorumlara göre bir ilişkide kopuş, tartışma ya da duygusal bir uzaklaşmaya işaret edebilir. Elinde bıçak tutmak. Kendini koruma. Rüyada elinde bıçak tuttuğunu görmek, bilinçaltında kendini savunma veya tehditlere karşı hazır olma isteğini gösterebilir. Güç kazanma. Kontrolü eline almak, güçlü hissetmek veya hayatında bir meseleyi kökten çözme arzusu olarak yorumlanabilir. Bıçak tutan güzel bir kadın görmek. Cezbedici tehlike. Hayatında cazip ama bir yandan da zarar verebilecek birini temsil edebilir. Bu kişi gerçek hayatta etkileyici ama duygusal anlamda karmaşık biri olabilir. Duygusal çatışma. Kadın figürü genelde duygularla ilgilidir. Bıçaksa mantık ve sertliktir. Bu da içsel bir çatışmayı simgeliyor olabilir. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.